Allah'ın arzında Müslümanlar olarak sadece sevgiyi kuşanmakla değil, aynı zamanda sevgiyi içselleştirmek, sevgiyi hayata yansıtmak, sevgiyi hayatın bütün kademe ve karelerine taşımakla da mükellefiz. Sevgi insanın mayasında var olan bir şeydir. İnsanın insan olması ve insan kalması sevgi ile kaimdir. Sevgisiz insanlık da olmaz, Müslümanlık da olmaz. İman ettiğimiz Kur'an sevgi üzerinde durur, bize sevgiyi aşılar, bize sevgiyi emreder ve bizden de sevgiyi ister. Biz aynı zamanda sevgiyi öğretmek, sevgiyi çoğaltmak ve sevgiyi bir başkasına ulaştırmakla da mükellefiz. Sevgi Allahu Teala'nın bir nimetidir. Sevgi Allahu Teala'nın bir ikramıdır. Allahu Teala iman edip salih amel işleyenlere sevgiyi keramet olarak verir. Bakınız Kur'an-ı Kerim'in Meryem suresinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. İnnellezîne âmenû ve amilu's-sâlihâti seyec'alu lehumur-rahmanu vudda. Şüphesiz iman edip salih amel işleyenler var ya, Allah Rahman onlara bir sevgi verecektir. Rahman onlara bir sevgi kılacaktır. Bu ayet-i kerimede açıkça anlıyoruz ki sevgi Müslümanlar için iman ve salih amelden sonradır. İmanı olan Müslümanlardan öncelikli olarak salih ameller istenmektedir. Salih amellerin işlendiği yere Allahu Teala sevgiyi indirir. Salih ameli işleyen mümin kulun, kulun gönlüne, kalbine Allahu Teala sevgiyi yerleştirir. Salih amelin bir kerameti olarak sevgi Müslümanın hayatında zuhur eder. Dolayısıyla sevgiyi çoğaltmak istiyorsak, sevgiyi yaymak istiyorsak, sevgi öğretmek istiyorsak salih amellere ağırlık vermeliyiz. Salih amellerimizi çoğaltmalıyız. Salih amellerimiz ne kadar çok olursa sevgi o kadar çok olur.
Bu ayeti kerimede iman, salih amel ve sevgi aynı kategoride ele alınmışlardır. Tertip olarak önce iman, sonra salih amel ve daha sonra sevgi gelmiştir. Sevgi kelimesi bu ayeti kerimede vudden kelimesiyle gelmiştir. Burada vudden kelimesi Arapçada nekire bir kelimedir. Yani belirli bir sevgi değil. Allah'ın arzında olumlu ne kadar sevgi varsa hepsini içinde barındırır. Ulemamızın beyanı bu yöndedir. Ne kadar olumlu sevgi varsa hepsini vud ifade eder. Vud kelimesi aynı zamanda sevginin, muhabbetin, meveddetin tohumudur. Bire bin verir. Allahu Teala bir kulunu, kulunun gönlüne, kalbine vuddu verirse, sevgiyi verirse onun hayatı değişir. Onun insanlara, dünyaya bakış açısı farklı hale gelir. Kur'an-ı Kerim sürekli sevgi penceresinden hayata, insanlara, eşyaya bakmamızı bize. Kur'an-ı Kerim'in bütün ayetlerini okuduğumuzda, incelediğimizde Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinden anladığımız kadarıyla insan sevilmek için, eşya ise kullanılmak içindir. Gönlü sevgiyi kuşanmış olan bir Müslüman insanları sever, eşyayı da kullanır. Eğer bugün insanların bakış açılarında bir şaşılık meydana gelmişse, insanlar kullanılır, eşya da sevilir hale gelmişse sevginin kaybedilmesinden dolayıdır. Dolayısıyla bizler yeniden sevgiyi kuşanmak mecburiyetindeyiz. Allah bir kuluna sevgiyi verirse, Allah bir kulunu sevgiyle donatırsa muhabbet müebbet olur. Yani ebedileşir. Allah'ın mümin kulun gönlüne yerleştirmiş olduğu sevgi ölümsüzdür. Alemde takdiri huda kuvve-i bazu ile dönmez. Bir şem'a ki Mevla yaka üflemekle sönmez. Evet, sevgi Allah'ın mümin kullarının gönlünde yakmış olduğu bir kandildir. Sevgi kandilini hiç kimsenin söndürmeye gücü yetmez. Eğer Allah gönül dünyanızda sevgi kandilini yakmışsa, bütün dünya bir olsa o sevgiyi sizin gönlünüzden çıkartmaya gücü yetmez. Dolayısıyla Allah'tan gelmiş olan sevgi çok kıymetlidir. Allah'ın bir nimeti olarak o sevgiye sahip çıkmalıyız.
Sevgi aynı zamanda Allah'ın bir emanetidir. Sevgiye ihanet edilmez. Allahu Teala Firavun'la mücadele eden, Firavun ve onun ordusuna karşı savaşan Musa aleyhisselama birçok nimetler verdi. Musa aleyhisselama aynı zamanda Rabbul Alemin sevgi de verdi. Bakınız, Allahu Teala Musa aleyhisselama sevgi nimetini hatırlatıyor. Ve elkaytu aleyke muhabbeten minni. Katımdan senin üzerine bir muhabbet bıraktım. Litusna'a ala ayni. Gözetimimde yetişmen için. Şimdi bu ayet-i kerimeden anlıyoruz ki Allah'ın rızasına uygun olan bir eğitim sistemi iman ve muhabbet merkezlidir. İman ve muhabbet, yani sevgi merkezli olmayan bir eğitim sistemi Allah'ın rızasına uygun değildir. Allah'ın gadabına uğrar. İman ve muhabbet merkezli olmayan eğitim sistemleri evliya yetiştirmek yerine eşkıya yetiştirirler. Bugün dünya eşkıyadan şikayetçi ise iman ve merke, iman ve muhabbet merkezli eğitim sistemini kaybettiğinden dolayıdır. Bakınız, Allahu Teala'nın katından geldiği şekliyle, tahrif olunmamış şekliyle Tevrat'ın ilk emri öldürmeyin, yaşatın. İncil'in ilk emri sevin. Kur'an-ı Kerim'in ilk emri okuyun. Yahudiler yaşatmıyorlar, öldürüyorlar. Hristiyanlar sevmiyorlar. Dünyaya kin ve nefreti yayıyorlar. Müslümanlar da okumuyorlar. Dünyadaki kaosların, bulanımların ana sebeplerinden birisi de budur. İnsanlığı sahil-i selamete kavuşturmak istiyorsak yeniden sevmeye, yeniden okumaya, yeniden insana değer vermeye dönmeliyiz. Aksi takdirde muvaffak olmamız mümkün değildir. Günümüzde insanların sevda zannettikleri şey aslında muhabbet, sevgi değildir. O bir tutkudur. Tutku tutuklar, nutuk yakalar, sevgi ise hür kılar.
Bir kişi gerçekten Allah tarafından sevgiyle donatılmışsa, yani Allah kendisine sevgi vermişse, kendisini sevgiyle donatmışsa, o açan çiçeklerin sesini duyar. Esen rüzgardan anlar. O Hazreti Yakup aleyhisselam'ı anar. Hazreti Yusuf aleyhisselam'ı anar. Hazreti İbrahim aleyhisselam'ı anlar. Hazreti Muhammed aleyhisselatu vesselam'ı anlar. Bakınız, Hazreti Muhammed aleyhisselatu vesselam bir gün sahabeleriyle birlikte Uhud dağının eteğine geldi. Uhud dağına baktı. Geri sahabelere dönüp buyurdu ki, İnne Uhuden cebelun yuhibbuna ve nuhibbuhu. Şüphesiz Uhud bir dağdır. O bizi sever, biz de onu severiz. Başka bir rivayette dağa baktı. Hâzâ cebelun yuhibbuna ve nuhibbuhu. Bu dağ bizi seviyor, biz de bu dağı seviyoruz. Evet, örneğimiz, önderimiz Sultanul Enbiya Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam kainat kitabını okuyor. Kainat kitabını okutuyor. Kainat kitabını öğretiyor. Dağ tarafından sevildiğini sahabelerine hatırlatıyor. Dağı sevdiğini söylüyor. Bu peygamberin ümmeti olarak bizler bugün birbirimizi sevmiyoruz. Hatta aynı yastığa baş koyduğumuz eşler olarak bile birbirimizi sevmiyoruz. Birbirimize olan sevgimizi yansıtmıyoruz. Bu sevgiye ihanet ettiğimizi gösteriyor. Bizler yeniden sevgiyi kuşanmakla mükellefiz. Sevgi, sevgiye dönme vaktindeyiz. Çünkü sevgi olmadan hayat olmuyor. Ama günümüzde öyle bir zamana düştük ki talancı kubbeli, sahtekar cübbeli, Mecnun küpeli, Leyla şüpheli. Anlayacağınız sevgiye ihanet etmişiz. Yeniden sevgiye dönmeliyiz. Sevgi konusunda mesuliyetimiz önemlidir. Hepimiz sevgi meselesinde mesulüz. Bizim dört tane mesuliyetimiz var. Seveceğiz, sevdireceğiz, sevindireceğiz ve sevilenlerden olacağız. Sevmemişsin, sevdirmemişsin, sevindirmemişsin, sevilmeyi bekliyorsun.
Bu bir tenakuz, bu bir çelişki değil mi? Eğer başkaları tarafından sevilmek istiyorsan, Allah tarafından sevimli bir kul olmak istiyorsan önce seveceksin. Sonra sevdireceksin. Sonra sevindireceksin. Daha sonra sevilmeyi bekleme hakkın olsun. Allah cümlemize sevmeyi, sevdirmeyi, sevindirmeyi ve sevilenlerden olmayı nasip-u müyesser eylesin.